Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir içerikte daha birlikteyiz. Bugün ne var elimizde? Bir Range Rover var. Range Rover 2022 5. neslini açıkladı arkadaşlar. Gerçekten çok sıkı bir makine yapmışlar. Gene çok net klasik tasarım hatlarını kullanmaya devam ederken gerçekten yenilikçi ve gerçekten muhteşem bir araba yapmışlar. Hemen arabanın kasasından vesaire bahsetmeden önce aslında bir motora girmek istiyorum. Bu 5. nesilde gerçekten çok güzel motor seçenekleriyle bizi karşılıyor. Artık hibrite dönmüşler. Hemen şundan bahsedeceğim. 3 litrelik V6 bir motora sahip. Benzinli de hibrit kullanıyor. Bir de dizel seçeneğimiz mevcut. Hemen şunları söylemek istiyorum. Benzinli ve hibrit motorumuzun detayları nelerdir? 395 beygir bir gücümüz var. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. 550 Nm bir torka sahip. Benzinde 0-100'ü 5.8'lik deli bir rakam var arkadaşlar karşımızda. Hemen hibrit elektrik motorundan da bahsetmek istiyorum. 105 kW'lık bir motorumuz var elimizde ve bir batarya hacmimiz var ki gerçekten Range Rover gibi bu kadar büyük cüsseye sahip bir araç için gerçekten mükemmel bir batarya diyebileceğimiz bir batarya. Bu da 38.2 kWh'lik bir batarya arkadaşlar. Şimdi bu elektrik motorunu bu kadar överken neler yaptığını eğer merak ediyorsanız hemen ondan da bahsediyorum. Bu elektrik motoruyla şehir içinde gerçekten ciddi randıman alabiliyorsunuz. 140 km hıza kadar rahatlıkla çıkabiliyorsunuz. Bununla kaldı mı? Hayır, kalmadı. Bu elektrikli motor gerçekten şehir içi aktif kullanımda 80 kilometre garanti sunuyor size. Tam tamına 80 kilometre, yani bir gündelik işlerinizi çok rahat rahat baba baba döke saça harcayabileceğiniz bir güç sunuyor. Şehir içinde gerçekten çok tasarruflu olacak ve bununla birlikte bir özelliği daha var ki bu çok daha hoşunuza gidecek. Hızlı şarj noktasına yanaştığınızda ve sıfır enerjiden 1 saat boyunca şarj ettiğinizde %80'e kadar çıkıyor. Çok başarılı rakamlardan bahsediyoruz. Bununla birlikte evet, dizel seçeneği de yine mevcut arkadaşlar. Dizel seçeneğinde de 296 beygir 650 Nm torkla geliyor. Burada da tork değeri çok çok üst seviyelere çıkıyor ve bunun da 0-100 hızlanması 6.5 saniyelik gerçekten çok sıkı sıkı bir rakam. Motor seçeneğinde hemen bir dipnot daha burada sunmak istiyorum tasarıma geçmeden önce. Bu dipnotta da size bir dedikodudan bahsedeceğim. Dedikodu severiz. Hemen bir dedikodudan bahsediyorum. 4.4 V8 bildiğiniz Range'in o baba motorundan da bunun üzerine yerleştirileceği bir dedikodu olarak ortalıkta dolaşıyor. Şu an kesin bir şey var mı? Hayır. Ayın 26 itibariyle yapılan lansmanda tam bir bununla ilgili seçenek sunulmadı. Ama ve lakin çok ciddi otomobil gazetecilerinden de duyduğum 4.4'lük V8 bir dedikodusu da net bir şekilde piyasada dolaşıyor. Hemen bununla birlikte tasarıma bakmak istiyorum. Tasarımda ön hatlarıyla konuşmamız gerekirse ön hattında aslında direkt Range Rover'ın o karakteristik net yapısını görüyoruz. Yine farlarında, yine gündüz aydınlatmalarında ve yine panelinde çok net bir şekilde her zaman Range Rover'da görmeye alışkın olduğumuz, özellikle 4. nesilde net kafamıza oturan o karakteristik yapı duruyor arkadaşlar. Bununla birlikte tamponumuz, evet efsane kocaman bir tamponumuz ve bu tamponun altında kocaman bir havalandırmamız mevcut. Sis lambaları da bu havalandırmanın üzerine yerleştirilmiş. İnanın şu arabanın ön görünüşüne plaka takmak istemeyeceksiniz. İşte şundan da bahsetmek istiyorum. Normalde difüzörü arkada görmeye o kadar alışkınız ki bu aracın önünde de bir difüzör görüyoruz. Aslında eski SUV'larda genelde altta görünen krom kısımları burada bir miktar bana onu çağrıştırdı. Güzel bir tasarım detayı, güzel bir gri ile oralara işlenmiş. O eski SUV'larda görmeye alışkın olduğumuz tasarım detayını yine bunda da görüyoruz. Yok mu şöyle radikal bir gelişme dediğinizi duyar gibiyim. O radikal gelişmeyi az sonraya saklıyorum ve aracın yanından bir devam etmek istiyorum. Araçta yine Range Rover'da karakteristik olarak görmeye alışkın olduğumuz A, B ve C sütunları da camlarımıza uygun, camlarımıza orantılı bir şekilde siyah olarak geliyor. Ayna kapaklarımız da siyah geliyor arkadaşlar. Direkt ortada tam bir uyum söz konusu. Ayrıca bu kahverengi böyle çok açık tonlardaki kahverengi, karamel falan da değil. Böyle kum rengi gibi bir rengiyle bu kahverengi de gerçekten lansmanında çok fazla dikkat çekti ve lansmanında çok fazla beğeni topladı. Hemen yan taraftan devam etmem gerekirse yan tarafta Range Rover'larda bildiğiniz gibi çok karakteristik bir kordon ilerlemeye devam ediyor. Yine aynı kordonları ben burada net bir şekilde görüyorum. Kordonu takip et, noterde buluşalım diyor gibi bir kordonlarımız burada var. Bununla birlikte ön kapının ön kısmında bulunan bu U şeklindeki gri detay yine 4. nesilde görmeye alıştığımız detay ve o da gayet güzel bir şekilde konumlandırılmaya devam etmiş. Aşağıda biraz açısal ilerleyen, birazcık da radüslü bir ilerleyişi olan bir çizgi daha görüyoruz. Çok net verilmemekle birlikte bu çizgide orada güzel bir karakteristik görüntü yaratmış. İşte bir şey daha dikkatimi çekti. Bunu da hemen sizinle paylaşmak istiyorum. Marşpiyellerinde birbirinden orantısız çapraz bir ilerleme söz konusu. Burada şunu ben çok merak etmiştim. Normalde Range Rover'larda biliyorsunuz içeriden basamak çıkabiliyor. Bu araçta sanırım basamak çıkmayı görmeyeceğiz gibi. Yani lansmanda da bununla ilgili net bir şey söylenmedi. Eğer o basamak çıkışı varsa gerçekten bunun detaylarını da eklerim ama muhtemelen bu araçta bu karakteristik, bu sportif görünüşü bozmamak için basamağı eklemeyecekler ya da alacak kullanıcılara opsiyon olarak sunup sonradan ekletebilecekler. Ama bununla birlikte aracın gerçekten çok çok güzel bir tasarım var. Şimdi sağ yanına baktığımız zaman sağ yanında bir depo kapağı ve sol yanında bir depo kapağı var. İki yanda da birer depo kapağının olması neye işaret? Tabii ki hibrit motorla birlikte gelen Elektrik motorunun şarj ünitesi burada yer alıyor. Sağ tarafından baktığımız zaman yakıt deposunu görüyoruz. Benzin koyabiliyoruz. Sol tarafından baktığımız zaman da oradaki gördüğümüz depo kapağından da aracımızı şarj edebiliyoruz. İşte aracın gerçekten yan tarafındaki bütünlüğü sağlayan bir diğer yapıda gizlenebilir. Bu kapı açmaları olmuş. Kapı kollarının gizlenebilir, içine gömülü olması gerçekten bu da benim çok hoşuma gitti. Çok da güzel duruyor. Asıl tasarımda mevzu bahis olan yere geçmek istiyorum. Burası neresi? Burası arabanın arka kısmı. Öyle bir stoplar verilmiş ki akıl almaz derecede güzel stoplar. Çok ince, çok çizgisel bir stoptan bahsediyoruz ve inanın sinyal lambalarına bile stopun üzerinde yer kalmıyor. Peki diyeceksiniz ki sinyal lambaları nerede? Arkada konumlandırılmış o piyano bilek stop yapısını kesinlikle bozmayan, üstünde Range Rover yazısını gördüğümüz çıtanın üzerinde aslında bir sinyal lambaları bulunuyor arkadaşlar. Hemen yazının yanlarından sağ ve sol sinyal lambalarımız çıkıyor. O da çok güzel durmuş. Gerçekten mükemmel bir görüntü sağlıyor. Bununla birlikte arkada bir dikkatimi çeken şey daha, diğer versiyonlarda, önceki nesillerde ve 4. nesilde de görmediğimiz 5. nesille birlikte gelen iki tane balık sırtı antenimiz bulunuyor. İlk gördüğümde çok garibime gitti. Neden iki tane balık sırtı anten bulunuyor diye. Ama bunun da nedenini biraz araştırdığım zaman buldum. Ön tarafta bir multimedya, arka tarafta bunların inç detaylarını da vereceğim. İç kısmına geçtiğimizde ön tarafında ve arka tarafında farklı farklı birçok multimedya bulunduğu için ekstra olarak bir anten daha koyma gereksinimi duymuşlar. Çünkü vericide bir sıkıntı yaşıyorlarmış. Hemen diğer tampon detayından da bahsederek artık yavaş yavaş içine doğru geçmek istiyorum. Tampon detayımıza da baktığımız zaman arkadaşlar gerçekten piyano bileklerin arasına gizlenmiş iki tane reflektörümüz ve yine alttan böyle ince ince gördüğümüz egzoz çıkışları mevcut. Difüzör değil, açılı bir yapıyla difüzörden daha da güzel bir yapı oluşturulmuş. Bu da benim çok hoşuma gitti. Bununla birlikte aracımızda bağımsız 4 süspansiyon kullanılıyor. Gerçekten konfor konusunda bir tık daha üste geçmiş durumdalar ve jant seçeneklerimiz 21 ila 23 arasında geliyor. 23 inç jantlarla da gerçekten efsanevi bir duruş sağlıyor. Hemen içerisine artık geçmek istiyorum çünkü içerisinde de konuşacağımız o kadar çok şey var ki. Şimdi bir direksiyon görüyorum karşımda. Direkt iki kollu ama o kollar öyle kollar ki, o kadar kaslı kollar ki çok geniş yapıdalar ve fonksiyonel, çok da deli dehşet bir direksiyon karşılıyor bizi. Çift renk kullanılıyor. Hatta gri çıtalarında sayarsak 3 renkle birlikte geliyor sadece direksiyonumuz. Bununla birlikte arkadaşlar hemen karşısında gördüğümüz güzel bir gösterge paneli var. 13.7 inçlik bir gösterge panelimiz var. Bildiğiniz tablet olarak burada bizi karşılayan bir multimedya ekranımız var. Bu multimedya ekranında 13.1 inçlik kocaman bir multimedya. Havalandırma tuşları kesinlikle bu tablet görünüşteki multimedyanın içerisine yerleştirilmemiş, tamamen dışarıda direkt olarak mekanik tuşlar üzerinde bırakılmış. Yine orada da dokunmatik detayları görüyoruz ama çevirme mekaniğinde yine net bir şekilde o retro tasarımı da korumaya devam etmişler. Bence de çok güzel olmuş. Dört dörtlük bir duruşa sahip benim gözümde de. Vites topuzu görüyoruz. Herhangi bir joystick tuş vesaire değil ya da çevirmeli değil. Direkt bir topuz görüyoruz ama bu topuz o kadar küçülmüş ve o kadar avuç yapısına gelmiş ki o da ayrı bir tatlılıkta duruyor. Yine ahşap retro tasarımları tabii ki görüyoruz. Olmazsa olmazları arasında. Bununla birlikte birkaç mod tuşumuz da hemen vitesin olduğu yere, panelin üzerine yerleştirilmiş bu durumda. Gerçekten onlar da çok çok güzel duruyor. Arkaya doğru bir ilerlemek istiyorum arkadaşlar. Hemen burada şu detayı da sunmak istiyorum. Peşin peşin 7 kişiliğe çevirebiliyorsunuz. 7 kişilik opsiyonumuz mevcut. Arka koltuklarda da gerçekten müthiş rahatlık ve müthiş bir Range Rover ayrıcalığı görüyoruz. Yine ses sistemimiz, bundan da hemen bahsetmek istiyorum. Çünkü bu ses sistemi gerçekten 2022 boyunca kendini çok fazla konuşturacak bir ses sistemi. Meridian ses sistemi ile geliyor. 35 adet hoparlörle geliyor. Bu da çok ciddi bir rakam. 35 tane hoparlör yerleştirilmiş durumda. Tabii ki bu birazcık opsiyona da bağlı olacaktır. Bunun da inancındayım. Hemen arka koltuk kafalıklarındaki multimedya ekranlarından bahsetmek istiyorum. Kafalıklarda 11.4 inçlik multimedya ekranlar kullanılıyor ve bunlar da gerçekten göz doyurucu ve kocaman tasarımdalar. Bir de bununla birlikte biliyorsunuz Range Rover'ların olmazsa olmaz iki koltuk arasındaki orta konsol kısmında ekstra kullanılan diğer ekran. Bu sefer bu ekranı da daha da büyük bir ölçüye çıkarmışlar. 8 inçlik bir ekran geliyor. Çünkü o koltuğu kaldırdığınızda arka tarafın, yani 6. ve 7. kişinin oturacağı koltuklara bir görüntü sağlayıcı oluyor. Bununla birlikte yine VIP kullanımda da kullanıldığı zaman ön tarafta da gayet rahat bir kol dayama alanı ve kontrol mekanizması haline geliyor. Aracın hemen bir de bagaj hacminden bahsediyorum. 725 litreye kadar arttırılan gerçekten efsanevi bir de bagaj hacmimiz var. Bununla birlikte aracın içini dışını, özelliklerini ve motorunu incelemiş olduk. Peki ya bir önemli daha konu var. Hemen o konudan da bir bahsetmek istiyorum. Bu aracın değeri ne olacak? Arkadaşlar bu aracın değeri lansmanda duyurulduğu üzere Amerika'da 104 bin dolardan satışa sunulacak. Almanya piyasasına aktarıldığında 121.200 euroluk bir değeri olacak. Peki ya canımız ülkemiz Türkiye'de ne kadara satılacak? İşte bu birazcık bizi üzecek bir konu ve 5 milyon 460 bin liraya satışa sunulacağı konuşuluyor. Bu aracı da incelemiş olduk. Bu tarz yeni çıkan araçlardan haberdar olmak için, bu tarz araç içeriklerin devamı için ve bizim birkaç eğlenceli içeriğimiz için kanalımıza gidebilirsiniz ve ilk haberdar olmak için abone olup takipte kalabilirsiniz. Kendinize dikkat edin.